Sular Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek tükürüğünün içine girmesiyle, elinin temas etmesiyle, onun içine bir şeyler okuyup üflemesiyle bereketleniyor. Bir kişiye yetebilecek kadar su bazen 1400 kişiye kafi geliyordu. Kendiler içiyor, abdest alıyorlardı, hayvanlarını suluyorlardı, yine dolduğu gibi kalıyordu. Bu 1400 kişi içinde cereyan eden hadiseyi bize 10 tane sahabi haber veriyorsa, 1400 sahabi içinde haber veriyordu. Hiçbiri kalkıp da buna yalan söyleme, böyle bir şey olmadı demiyordu. Ve bu vaka mükerrer olduğundan, pek çok sahabi tarafından rivayet edildiğinden nev'en mütevatir olarak, yani inkar edilmeme hüviyetiyle karşımıza çıkıyor. İşte bunlardan bir tanesini Müslim, Beyhaki ve Ebu Nuaym delaillerinde, Müslim de sahihinde Hazreti Cabir gibi Efendimiz'den ayrılmayan bir sahabi tarikiyle bize şöyle naklediyorlar. Bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la bulunuyorduk. Namaz vakti yaklaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana seslendi ve buyurdu: Nadi bil vudu'i. Abdest için seslen, abdest alsınlar. Ben de el vudu, el vudu diye seslendim halka. Bir araya geldiklerinde dediler ki, bir insanı doyuracak kadar su dahi yok kervanımızda, cemaatimizde, rek diyor bu ordumuzda. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem içtiği suyu soğuk olarak tutmakla vazifeli bir ansar vardı. Allah Resulü mümkün olduğu kadar soğuk su içerlerdi, bundan hoşlanırlar. Onun vazifesi de buydu, o çölde soğuk suyu tutmakla vazifeliydi. Cabir'i onun yanına gönderdi. Diyor ki Cabir, ben bir mataranın içinde içse bir insanı ya doyurur ya doyurmaz. İşte o kadar bir su buldum. Sonra Allah Resulü bana emretti. Nadi bi cefnetir rekbi. Cemaatin teknesini, leğenini getirin bana. Seslen getirsinler. Getirdim diyor. Allah Resulü'nün önüne koydum. Mübarek elini teknenin dibine koyuverdi. Cemaatta başına toplanmış bulunuyorlar. Sonra bana kul bismillah dedi. Bismillah de ve sonra suyu dök. Ben Allah Resulü'nün elinin üstüne suyu dökmeye başlayınca mübarek parmaklarından su feveran etmeye başladı. Tekne de taşıyordu, herkes kırbatını, matarasını dolduruyordu, herkes içti, abdest aldı, o yine öyle dopdolu duruyordu diyor. Yüzlerce insanın işhat edildiği bir vakada Hazreti Cabir, ala mele'in nas bu vakayı naklediyordu. Hiç kimse çıkıp da sen hilaf-ı vaki beyanda bulunuyorsun demiyordu Cabir'e. Demek ki onun söylediği şeye hepsi iştirak ediyorlardı. Naam, sadakta diyorlardı. Evet doğru söylüyorsun, öyle olmuştu. Sustularsa bu kabil şeylerin binlercesi o gün cereyan ediyordu. Söylemenin manası yoktu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki her gün, her gün olmasa bile her hafta böyle harikulade bir şeye mazhar oluyordu.